Zorlukların anlamı, hayattaki engellerin aslında gizli fırsatlar olması. İnsan, hayat yolunda yürürken karşısına çıkan engelleri çoğu zaman lanetler. Çünkü engel hızımızı keser, planlarımızı bozar, yolculuğumuzu zorlaştırır. Oysa biraz derin düşündüğümüzde görürüz ki engeller aslında gelişimimizin ve dönüşümümüzün en önemli yapı taşlarıdır. Hayatı kolaylaştıran şeyler değil, zorlaştıran şeyler bizi güçlendirir. Bir ağacı düşünelim. Ağaç rüzgara karşı koyarak köklerini derinleştirir. Eğer hiç rüzgar olmasa kökleri yüzeyde kalır ve en küçük fırtınada devrilir. Aynı şekilde insan da karşılaştığı zorluklarla kök salar, ruhu derinleşir, iradesi güçlenir. Bu yüzden engeller bizi yıkmak için değil, daha sağlam kılmak için vardır. Zorlukların bir diğer anlamı da bize kim olduğumuzu göstermeleridir. Kolay zamanlarda herkes güçlü görünür, herkes umutlu konuşur ama zorluk anı maskeleri düşürür. Orada sabredenle pes eden, direnenle vazgeçen, güvenenle şüphe eden birbirinden ayrılır. İnsan en çok sıkıntı anında kendi gerçek yüzünü görür. Bu yüzden engeller aslında bir ayna gibidir. Bize kim olduğumuzu gösterir. Hayatın içinde defalarca karşımıza çıkan başarısızlıklar da aynı işlevi görür. Başarısızlık, yapamadın diyen bir damga değil, daha iyi yapabilirsin diyen bir öğretmendir. Edison'ın ampulü icat etmeden önce binlerce kez başarısız olması boşuna değildir. Her başarısızlık ona hangi yolların yanlış olduğunu öğretti. Eğer o engeller olmasaydı, ışığı bulamazdı. Bugün bizim karanlıktan kurtulmamızı sağlayan o buluş, aslında sayısız engelin armağanıdır.
Zorlukların bir diğer hediyesi de bize sabrı öğretmesidir.
İnsan sabırla yoğrulmadıkça olgunlaşmaz. Çünkü sabır sadece beklemek değil, beklerken umudu korumaktır. Bir tohumun toprağa düşmesini düşünelim. O tohum hemen filizlenmez. Önce toprağın karanlığında çürür gibi olur. Sabreder, bekler. Ama zamanı gelince o karanlık bir filizin doğuşuna dönüşür. Bizim hayatımızdaki zorluklar da böyledir. Sabredersek o karanlıktan yeni filizler doğar.
Bazen hayatta karşılaştığımız engeller bizi başka bir yola iter. Başlangıçta buna öfkeleniriz. Neden ben deriz. Ama yıllar sonra dönüp baktığımızda o engelin aslında bizi doğru yola yönlendirdiğini görürüz. Kaybettiğimiz iş belki de daha iyi bir fırsatın kapısını açmıştır. Kırılan bir ilişki belki de daha değerli bir bağın önünü açmıştır. En önemlisi de şudur. Zorluklar insanı sıradanlıktan kurtarır. Zorlu yollar insana hikaye kazandırır. İnsan zorluklarla yoğruldukça hikayesi derinleşir, sesi daha güçlü çıkar. Unutmamak gerekir ki hiçbir engel kalıcı değildir. Ne kadar büyük görünürse görünsün, her dağın bir zirvesi vardır. Zirveye ulaşanlar o dağın büyüklüğüne değil, kendi sabır ve azimlerine odaklananlardır. Zorluklar seni durdurmaz, seni sadece sınar. Sınavı geçenlerse yoluna daha güçlü devam eder. Öyleyse engellere düşmanlık beslemek yerine onları dost edinmeyi öğrenmeliyiz. Çünkü onlar hayat yolculuğunun gizli öğretmenleridir. Her engel içimizdeki gücü ortaya çıkaran bir fırsattır. Bunu fark eden insan için hayatın hiçbir zorluğu dayanılmaz değildir. Bu videodan sonra belki hayatında bir şey değişecek. Sen de başkalarının hayatına ilham olmak istersen videoyu beğen ve yeni yolculuklarda görüşmek için abone olmayı unutma.